Hepinize yeni bir The Long Dark videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden The Long Dark'a devam ediyoruz. Evet, konuşmayı unuttum. Neyse, bayağıdır gelmiyordu biliyorum. O yüzden bugün devam ediyoruz efendim. Şimdi en son bizim haritada hastalar vardı. Onları toplayacaktık. Bu arada ben gene bu videoyu canlı yayında çekiyorum. Camplay'cim merhabalar merhabalar. Şimdi şuradan ayrılacağız, tamam mı? Bir tane adam vardı, onu alacağız. Kalan. Harita hangi tuştaydı onu bile unuttum oynamaya oynamaya. Kim kaldı lan? Sanki biri kaldıydı kurtaracağımız. Black Rock. Yavaşlatan fırtına. Kazede bul ve onları getir. Ha, şuradaki kalmış, tamam. Şimdi benim silahım nerede? 5 mermi var. Okey. Hadi başlayalım yürümeye. Merhabalar merhabalar. Yürümemiz gereken uzun bir yol var. 5 mermim var abi. Bu mermiyi yapabilsem iyi olacak da onu ben bilmiyorum. Neyse. Birkancığım sen de hoş geldin. Şu çalı çırpıları alalım abi. Hangi tuşla loot alıyorduk lan? Oğlum bir şey diyeceğim. Harbi hangi tuşla loot alıyorduk? Sıkarak değildir. Ha. Tamam, alabiliyormuşum. Unuttum, o oyuna bayağıdır giymiyorum. Lan şu eti niye attım ben, ver buna. Pişiririz. Tamam. Evet, hadi gidelim. Üstüm ne kadar dolu benim? Oğlum çantayı falan nereden açıp? Ben hepsini unutmuşum vay anasını. Çanta açma tuşu neydi? T, F, H, F, F. Şimdi çantamda bayağı bir şey var. Şu arkası işte çanta boşalsın.
Come on, come on.
Come on, come on, hadi gidelim. Koş. Koşma simülatör, yürüme simülatör. Valorant sevdamız bitti ya. Kaçtılar artık. Ben kaçmadım, onlar kaçtı bu sefer vallahi. Dur lan, biz şu tarafa mı gideceğiz? Bir dakika. He, o tarafa dur. Oğlum burası bizim çıktığımız yer. Bir şey diyeceğim. Bu evde şey yok mu abi? Ben mermi üretmek istiyorum ya. Mermi üretebileceğim bir yer. O masadan yok mu? Tezgah masası mı neydi? Herhalde ondan yok. Vallahi yok gibi. Hastalar geberiyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam. Mermi ben vereyim abi. Bir 7.62 mermisi versene az. 7.62 var mı? 7.62. Burada fişek kovanları vardı. Onları hatırlıyorum. Tamam hadi gidelim. Şu üçüncü hastayı da getirek gayrı şuraya da. Oyunun adı The Long Dark.
Vallahi 5 mermim var aga. Bu tarafa gideceğiz, hadi bakalım. Yemeğimiz, suyumuz, her şeyimiz var. Şimdi nerede bunlar? Aslında bir yudum içecek içebilirim. Şöyle içelim abi. Oh. Afiyet olsun. Hadi gidelim. Geldi sana da 500. 7.62 ver oğlum bana. 7.62 lazım. Bu buzun üstünde yavaş yürürsem buz kırılıyor değil mi? Ya da çok beklersem aynen. Bu ne? Taş. Valla bunu da alayım da chat, kurtların kafaya atarız. Sağ ol abi, sana da afiyet olsun. Eyvallah eyvallah. Şimdi şu tarafa gideceğiz. Bu yolu takip edersek herhalde gideceğimiz yere ulaşırız gibi duruyor. Bizim ayıyı en son öldürdük. Başka düşman var mı? Bir şey çıkacak mı bilmiyorum bu arada. Yine uzun mu yolumuz? Vallahi campleyeceğim. Şurada bir tane adam var biliyor musun? Onu kurtaracağız da. Oğlum oranın... Aa, ben şuradan geçeceğim, gideceğim ki ona. Bir dakika. Yanlış yoldan gidiyoruz. Ortası buz değil mi? Gerçi buzdan geçeriz lan. Tamam geçeriz. Ama bir yerlerimizi kırmadan geçsek iyi olur. Şuradan şöyle şu aradan kaysam. Bir yerlerimi kırmadan. Karşıya geçiş yolu en yakın nerede var acaba? Abi full kayalık var. Şimdi güvenemiyorum da gideriz. Çıkışı bulamazsak sakata geliriz. Tamam, kırmayak bir yerimizi. İşte kırarsak sıkıntı. Kırmamamız lazım. Ya şu yürüme biraz hızlı da olsa çok iyi. Şimdi bence şu aradan kaçalım abi. Karşıya geçeceğiz zaten. Şuradan kaçalım bence. Bak şurada boşluk bulmuşken. Bir daha bulamayabiliriz o boşluğu. Koş. Koş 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 koş. Buzlukta yavaş yürürsen buz kırılıyor. En son bir kırıldı böyle. Götüm dondu. Hah, geçtim. Tamam. Tavşancıklar var. Başka köprü şu ileride var abi. Ya bu köprü çok yolumuzu uzatacak. Şu aradan gene bir geçiş varsa oradan geçeceğim. En azından tavşanlar bize saldırmıyor. Bir de onlar saldırsa tamam, naneyi yedik.
Ne yapıyorsun lan? Şu monitörün parlaklığını bir tık kısacağım. Çok beyaz parlıyor. Evet, çok sıkıntı olursa öldük dirildik ama ölmüş olabiliriz abi, ama kırmayalım ya. Birkan sen ne yaşıyorsun, ne anlatıyorsun? Aslan ısırmasın abi. Aslan yok ki oğlum bu oyunda, ayı var lan. Koş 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 koş. Kırılacak şimdi gene. Tamam. Yürüme simülatör. Aha, yaklaşan fırtınadaki adam burada bir yerde abi. Son adam. Bunu da aldık mıydı artık bu bölümü de geçeceğiz. Ayı mı öldük abi? Ayıyı öldürdük la biz. Senin haberin yok mu? Bir tane yavşak ayı vardı Birkan. Kanalda videosu var. İzlemediysen bu seriye bakarsan görürsün. Bir tane yavşak bir ayı var, tamam mı? Başımıza bir bela olmuş var ya. Onu öldürene kadar canımız çıktı. Şurada odunlar var. Herhalde buradadır o. Yok değil. Oğlum son adam Allah bilir nerede gene ya. Nerede çukur var gidip orada yaşamaya çalışıyorlar. Bence şu arada. Ne diyorsunuz? Tam böyle şey yeri değil mi? Hayatta kalmalı. O son adam bence bunun içinden bir yerden çıkar. Bir şeyler çatır diyor oğlum. Bura neymiş lan böyle? Lan son adam neredesin? Haritanın burasına hiç gelmediydik bu arada. Kanka burada bir tane adam var. Görürseniz söyleyin, tamam mı? Abi en tepesinde değilsindir değil mi ya? Yaptın mı peki öyle bir çılgınlık? Oyunda zıplama butonu yok. Onu sevmiyorum. Vallahi adam yok. Gene başladı bizim mesai. Karın altında olabiliriz. Yok lan. Abi hangi ağacın altına girdin ya? Orada barakalar var da hiç orada olacağını sanmıyorum. Gene de bakayım ben.
Bu ne? Araştır bakayım. Tenha çiftlik evi.
Nobody needs this anymore.
Bırak, bir işime yaramaz. Bu ne? Kapı açılmıyor. Tenha çiftlik evi neymiş lan? Burada ev mi varmış? Aha buldum buldum, orada ateş yanıyor. Adam orada. Başka bir şey var mı burada? Pişmiş et buldum lan. Adam bulduk. Sonunda ya. Şu akıllıyı alıp götüreceğiz şimdi. Bura et.
You never know. Could end up being useful.
Ye. Şimdi bakalım bu adamın durumu nasıl? Teşhis koy.
I'm gonna check you over.
Suyu yok. Buna bir su vereceğiz gene. Al kardeşim. İç bakayım. 58 litre su içecek.
Feeling better now?
0.58 ama. Şimdi bunu alacağız, taşıyacağız. O eve kadar götüreceğiz abi.
Hold on.
Eyvallah Birkancım, sağ olasın. Sana da afiyet olsun, gel birlikte. Şimdi o ev nerede? Bu tarafta. Şimdi en son eve giderken hep bize kurt saldırıyordu. Bunu gene yere koruz. Kurta sıkarız. Bu son hasta. Bunu da götürdük mü artık bu bölümden kurtulacağız ya. Tek sıkıntı sırtımızda biri varken koşamıyoruz abi. Yayında bir donma yok değil mi? Gökyüzü çok parlak. Evet evet. Az sonra gelir bir tane kurt bize saldırır gene. Valla Birkan 5 tane mermim var. Başka mermi yok. Senin verdiklerin mermi bozuk oğlum. İçi boş barut.
Don't close your eyes. Not yet.
Gözlerini kapatma, henüz olmaz. Yürüme simülatör. Kemple hala burada mısın? <laughs> Özledin mi bu oyunu? Yürüme simülatör. Şurada köprü var. Köprüden geçeceğim.
I got you. We're gonna make it.
Şu geldiğimiz aradan da geçebilirim de. Neyse köprüden geçek. Güvenli rahat geçek. Ama köprüden kurt saldırır. Bence şu taraftan mı geçsek ki? Ne yapsak gene? Ama koşmam yok ki. Koşamıyorum ki. Mecbur köprüden geçeceğim. Bu sefer de buz kırılır. Aha. Arkamdan oluyorlar. Vallahi oluyorlar. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Vallahi gelmeyin.
Kaç oğlum kaç. 5 mermi var.
We can make it.
Vallahi geliyor. Koy koy yere koy.
You're safe now. I'm here.
Geliyor geliyor geliyor. Gelme. Bak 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 nasıl geliyor. O gitti. Tamam. Son 3 mermi. Gel lan buraya. Taşı. Oğlum onlar gene gelecek ya. Koş. Arkayı kollayak da. Yarım canı var hala gelir. Hayır iki tane kurt saldırdı, bir tane de değil.
I got you. We're gonna make it.
Aynen aynen başaracağız kanka. Ben götü kolluyorum şu an. Sen göt göt git böyle. Oğlum tam köprüdeyken mi saldırtacaksınız? Ne yapacaksınız? Vallahi şimdi gelmiyorlar. Bu iyi bir şey.
Falling. Just falling.
Üşü üşü bir şey olmaz. Üşümek iyidir. Ne köprüymüş be, ucunu göremedim be. Şuradan geçeceğim. Abi burada izlemeyin. Niye burası? Çünkü ikinci kanal. Önden mi geliyor onlar? Vallahi önden geliyor. Dursana.
Just have to put you down.
Sen dinlen. Gel lan buraya. Yemedi kanka. Son mermi var. Vallahi son mermi var.
I've got you. You'll be okay.
Gel lan. Gene ölmedi oğlum bu. Yak.
Köprüye attım. Herhalde gelmez.
It's okay. It's okay.
Bas oğlum bas. Vallahi mermi yok. Kafasına taş atacağız. Eve kadar bir sağlam gidersen. Bu son adam abi. 3 adam vardı. Sonuncuyu sonunda götürüyoruz. Saldırması iyi. MC yayını ne oldu? Minecraft mı? Vallahi bir maç falan attıktan sonra bizimkiler kaçtı. Kaldı. Şu duman çıkan yer var işte, oraya gideceğiz. Ama yol bitmiyor bir türlü. Koşamıyorum ya sırtımda yük olunca. Sevmiyorum. Zaten oyun koşmama normalde de izin vermiyor. Adamı deli ediyor.
Just stay awake. We're getting closer.
Abi ben sabahları üşümüyorum. Nasıl yani? Hava daha soğumamıştır. Belki onunla alakalı olmasın o.
I got you. We're gonna make it.
Başaracağız, başaracağız. Ben inanıyorum. Azer'cim ana kanalda hafta sonları yayın yapacağım. Hafta içi buradayım artık. Yeni plan program. Geri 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 geri. Millet düz ayak izi bırakır. Ben geri geri bırakıyorum. <laughs> Hadi be, dayan be, az kaldı eve. Yok Azer, öyle bir düşüncem yok. Yürü yürü aslanım.
Hang in there. We can do this.
Kısa kolludayım ama üşümüyorum. Sizin şehir neresi Birkan? Soğuğu hissetmediğine göre. Az kaldı az. Vardık sayılır hadi.
We're making good time.
İyi gidiyoruz. Hayır ya, kurt var sağda. Ya olmaz ya, hayır ya, mermim yok vallahi yok. Saldırma bana. Saldırırsa sıkıntı bu arada. Mermim yok. Camp'ley vardım vardım da bir tane kurt var şurada bir yerde.
Lights in the sky.
Vallahi geldik. Sırtım ağrıdı bunu buraya getirene kadar.
Aha. Sonunda ateş.
Not much farther now.
Abi sen iPhone'u kaça aldın? Vallahi hatırlamıyorum kanka. Uzun zamandır kullandığım için. 16 Pro, Pro Max değil. Evet, sonuncuyu da artık eve getirdik abi. Şükürler olsun. Bunu hangi yatağa atacağız abi? Hah. Koy abi.
Just you'll be okay.
Ah. Hepsini getirdim. Tamam, hedef tamamlandı. Şimdi kanka. Peder Thomas. Ne haber canım? Siz.
You're making good progress.
İlerleme kaydediyorsun.
Your efforts are making a difference.
Çabaların bir fark yaratıyor.
But there's still work.
Ama hala yapacak çok şey var. Ne yapacağız oğlum?
But there's still work to be done.
Getirdim abi. Gaz yağı bulacağız. He, şunlar var. Loot yapacağız abi de ben loot'u nereden yapacağım ki? Benim uyku tulumum burada. Bu adam Fatih Terim'e benzettim abi. Şunu mu? Kanka şu dolaba eksik malzemeleri koymamız lazım. Öyle bir sıkıntı var. Fatih Terim gözlük takmıyor. <laughs> Vallahi agalar. Bulmamız gereken şeyler var. Antiseptik orman asması sargısı, gıda ve içecekten gelen kaloriler, gaz yağı. Abi gaz yağını nereden bulacağım ki ben? Abi şurada koca ayak var. İşte koca ayağa gidelim mi? Başka ne yapalım? Benim mermi üretmem lazım ya. Şu evlerden birinde üretilmiyor mu bakayım mı? iPhone 3 alınır mı? Alınabilir. Testere. Soba var. Oğlum ben buraları hep lootladım ki. O zaman abi oraya gidiyoruz. Koca ayının mağarasına. Yani. Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. Bir koca ayıyla fight atmadık. Onu da yapalım. Elimde abi taş var sadece. Şunun içinde bir şey var mı bakayım da.
Boş. Çanta boş. Boş boş boş. Boş. Valla burada bir şey yok. iPhone 3 30.000 TL oha. Olur öyle şeyler ya. Buradan bir şey çıkmıyor değil mi? Burası da yok. O zaman gidiyoruz aga. Koca ayıya nereden gideceğiz? Bu dağdan mı gideceğiz kanka? Sanırım bu suyun oradan gideceğiz. Daha çıkış var mı abi? Bakalım. Koca ayı. Chat, koca ayı biliyor musunuz? Geçiş yok kanka orada. 17 Pro Max daha pahalı oğlum. Vallahi şurada bir çıkış var, buradan gidelim. Çıkmaz diye ümit ediyordum ama yapmışlar. Abi para biriktirip alacağım ya, yeni falan açacağım. İzlerim yoksa iPad mi alayım? Vallahi şansını dene. Net bir şey diyemem. Kanka sanki buradan çıkmayacak. Lan korktum, neyi düz yolda bacağım kırıldı anasını satayım. Yolu siz böyle yapmışsınız, ben ne yapayım? Ben mi dedim bu kadar yukarı yapın diye? Gitmiyor ki buradan. Ha gidiyor. Kanka. Tedavi için sargı diyor. Acı diyor. Acı için ah ah ağrı kesici. Kullan.
That didn't work.
Kullan. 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 Sol ayağı sar. Kendi kendine ayağını kırdı la. Bu nereye gidiyor? Düşme. Vallahi düşmedi. Kanka burası nasıl bir yol? Koca ayının oraya gidek dedik. Bizi dağdan bayırdan götürüyor.
Kanka gene kırıldı ayağım. Allah Allah. Basmıyorum lan.
That's smart.
Bu biraz acıyor. Bana ne acıyorsa. Ya düz yolda ayağını kırıyor. Oğlum sen gerizekalı mısın? Acısın, koş lan. Zaten kırılıyor. Sanırım koca ayının mağarası bura. Ya onarıyorum. Gene kırılıyor. Ne alaka? Al. Sanırım buradan girince koca ayının mağarasına gireceğiz. Bunlar ne lan? Aa, mantar topla. Yenir. Rust yok ya, bu yayın düşünmüyorum, belki sonra. Bilgisayarda Rust yüklü değil bir de şu an. Onu indirmek lazım. Burada ayı öldü, şey öldürmüşler lan, geyik. Kanka sanırım bu delikten koca ayının mağaraya gidiyoruz. Evet. Haydi. Aha. Bu ne? Bir anda canlanmaz değil mi?
This'll come in handy.
Oo, al. Ya da alma. Başka? Kitap. Bu ne? Tabanca temizlik kiti. Yün. Şuraya aç bakayım. Kibriti bırak. İçecek olur. Bunu da al.
Okay.
Kanka bu kadar mı cidden? Yani koca ayının mağarası bu mu kanka? Koca ayak. E bitti kanka, bu kadar mıydı yani? Ben daha güzel bir şey beklerdim. Mağarayı incele. Oğlum mağarayı inceleme bir şey yok ki mağarada. Bizimkinin gene uykusu geldi. Mağarada gidecek bir yer var da ben mi görmüyorum? Mağaranın sonu burası. Baksana. Mağara bitiyor kanka.
Seyirci çatısı, çam oduru alayım. Valla başka da bir şey yok abi burada. Yani. Olsa alak diyeceğim. Yani geldiğimize değmezmiş. Devam edip etmeni incele. Şuraya gidelim abi, ne yapayım? Bedrock mı neyse. Benim mermim yok ya, sıkıntı o. Bir şey diyeyim, bence The Long Dark'ın sonuna gerek ya. Yok kanka, bu oyun daha gitmez. Bakalım. Şu alttaki girişten girmeyeceğim değil mi lan? Kanka. Yok oğlum, giremem herhalde oradan. O kadar değil. Ben Galatasaraylıyım. Olan bir nefesini düzeltsin. Yok. Bu oyun yürüme simülatör. Ben o yüzden koşturup bölümleri geçmeye çalışıyorum. Burada ne var abi?
So brutal. I can use this.
Basit ok yok. Ceset araç. Bana mermi lazım ya. Ya Vox'e benim mermim de yok. Ay çanta ver. Mahkumun notu okuma. Taze olur. Bu ne gene içecek. La bu ne oğlum? Aha. Kim yak bakayım. Bu ne? Çıra. Ne bomboş kanka bura. Bu muydu yani? Evet arkadaşlar, The Long Dark serimizin sonuna geldik. Bu burada biter. Ben loot yapamam. Bana adam akıllı görev vermesi lazım. Bu ne lan? 3 tane adamı getirdim, şimdi loot yap diyor. Hiç uğraşamam. Bu serinin sonuna geldik efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. The Long Dark'a delete yapmış bulunmaktayım. Görüşürüz. Ferdi Kaçar. Bay bay.